Aysel git başımdan ben sana göre değilim ölümüm birden olacak seziyorum hem kötüyüm karanlığım biraz çirkinim Aysel git başımdan İstemiyorum. benim yağmurumda gezenemezsin üşürsün dağıtır gecelerim sarışınlığını uykularım uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerin. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincin bir türlü tutmaz sevincini. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğim olsun anlasana. Hem kötüyüm, Karanlığım, biraz çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. içinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum. Dünya geniş, büyük bir kulak, çınlıyor içimdeki. Çetrefeli yolculuğum kesinleşmiş. Sakın. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak. Seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel, Aysel git başımdan. Seni seviyorum. Seni seviyorum. DEEEEEEE